Evet. Bayılmalarınızın ve mide bulantınızın sırrı çözüldü.
Ne olmuş doktor bey? Tansiyonu düşmüş değil mi? Ay, hep o atama belası yüzünden. Söylüyorum ama kime söylüyorum?
Tebrik ederim, hamilesiniz.
Ay, <laughs> yok deme. Ay, pardon. Ay, sinirim bozuldu. Nasıl yani?
Pardon ama böyle bir şey olamaz. Yani hatta imkansız.
Ama test sonuçlarınız hamile olduğunuzu söylüyor.
Ay, şaka mı bu? Siz tahlilleri falan karıştırdınız herhalde.
Bakın.
Olamaz çünkü ben... E, ben hamile olamam çünkü benim...
Söylesene kızım. Benim kızım Bakire.
Bakire mi?
Evet, Bakire.
Ya şu kelimeyi şu kadar tekrar edip durmasanız anne ya.
Tamam canım, neyse olsun. Allah Allah.
Evet öyleyim.
Bakın, isterseniz bu konuyu anneniz olmadan...